Arkadaşlar herkese merhabalar. Bitcoin ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Canınız çok sıkkın olduğunu biliyorum arkadaşlar. Moraliniz bozuluyor, canınız sıkılıyor. Böyle ne oluyor böyle diyorsunuz ya, habire zarar ediyorum falan. Biz de insanız arkadaşlar. Aynı duyguları biz de paylaşıyoruz. Bizim de canımız sıkılıyor. Sizi üzen şeyler bizi de üzüyor. Ama burada yapabileceğimiz tek şey oyunu hamlesine göre oynamak ve ona göre strateji yapmak. Bitcoin ile ilgili en son çalışmamda ben şuradaki gördüğünüz kırmızı mum arkadaşlar yeşil yakmıştı. Demiştim ki burada şu an için olumlu yukarı yönlü hareket yapabilir 56.000 bandına. Hala söylüyorum, 56.000 bandına Bitcoin öyle ya da böyle gidecek arkadaşlar. Ama ne yaptı? Aşağıda dedim getirmek isterlerse getirecekleri ve temas ettirecekleri noktalar neydi arkadaşlar? 41.000 ve aşağıda da getirirlerse 39.000'lere kadar getirebilirler demiştim. Ve 39.000 teması gerçekleşti. Ve şu an için yeşil mum attı günlükte. Bu iyi. Fakat hocam gene fakat dedin ya, hiç yüzümüz gülmedi falan. Ve tabii ki yüzünüzün gülmesi isterim arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Bakın daha önce çizdiğimiz direnç bölgesini kıramadı. Bundan sonraki kapanışlarda yakacağı mum çok önemli. Yeşil yakarsa kırar arkadaşlar. Kırarsa sıkıntı yok demektir. Yukarı yönlü hareketini sürdürebilir. Zaten Bitcoin ilk etapta şu ara dirençlerden bahsetmiyorum. Bir dahaki fırlayışında arkadaşlar kıramadığı hani 47.000 bandı var ya, 47.000 bandını kıracak, 56.000 bandına kadar yolculuk yapacak. O da ne demek oluyor? O da şu demek oluyor. Bakın. O da şu demek oluyor. Neredeyse %40'a yakın, neredeyse %40'a yakın bir yükseliş demek oluyor. Şu anki yerinden bahsediyorum. %40'a yakın yükseliş arkadaşlar altcoin'lerde 1x'e tekabül edebilir. 1x'e hani dibe gelmişleri var ya, 1x'e tekabül edebilir hemen hemen. %60, %70, %80, hatta 1x'ten fazlasına da tekabül edebilir. Ben samimiyetle söylüyorum. Gördüğüm neyse tarafsız şekilde sizinle paylaşıyorum. Hani burada beni izleyen takipçilerim asla yanıltacak bir şey söylemek istemiyorum. Ben kendi gördüklerimi, kendi fikirlerimi paylaşıyorum arkadaşlar. Burada siz biliyorum ki sadece beni izlemiyorsunuz. Piyasada ne kadar takip ettiğiniz ama bu alanda çalışma yapan insan varsa çoğunu da izliyorsunuz ve takip ediyorsunuz. Hocam diyor biz diyor şunu şu arkadaşları takip ediyorduk ama ve eliyorsunuz arkadaşlar. Size yaramayanı eliyorsunuz. Hocam hiç isabetli falan değil. İzledim izledim ama çok yanlış. Tahminleri çok yanlıştı. Bizi yanıltıyordu ve onu ne yapıyorsunuz? Bırakıyorsunuz. Piyasa böyledir arkadaşlar. Kötüyü kimse beğenmez. Kötüyü kimse takip etmez. Size söyleyeceklerim bu. İkincisi de şu an inşallah piyasa düzelirse yapacağız ama çalıştığımız grupta çok güzel projelerimiz var. Ayrıca size düşüneceğim arkadaşlar. Bakın size düşüneceğim, diyeceğim ki arkadaşlar sizin için fırsat videoları paylaşacağım ara ara.
Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte gelinim sana söylüyorum, kızım sen anla misali bir şey olacak size söyleyeceklerim. Bakın arkadaşlar şurada %50 var, %60 var, %70 var. Bakın buraya geçerse 1x var diye size böyle ara ara paylaşımları yapacağım. Takibi bırakmayın arkadaşlar. Bildirimleriniz mutlaka ve mutlaka açık olsun. Bu videolarda burada portföyü çok fazla büyük olmayan, hani bize katılamayan, hocam benim portföyüm küçük, katılamayan arkadaşlarımız için, takipçilerimiz için, portföylerini genişletmeleri için bu tarz paylaşımlar yapacağım. Ve diğer takipçilerim için de %60'lık, %70'lik böyle güzel pump hareketleri gelecek olan altcoin'leri belirleyeceğim. Hocam şu an hangisini alsan zaten onu yapar beklesek. Doğru arkadaşlar. Hemen hemen hangisini alsa bazıları ama bekletir ya. Hangisini alsan yapar da şimdi bizim için yapardan ziyade yaparı önemli de sizin paranızı kısa sürede artırmanız lazım. Yani size şöyle söyleyeceğim. Alırsınız 45 gün beklemek var. Alırsın 5 gün beklemek var arkadaşlar. Aynı karı kazanacaksın ama birinde 5 gün bekleyeceksin, birinde 45 gün bekleyeceksin. Söylemek istediğim olayı anlamışsınızdır. Şu an zaten hepsi dipte ama asıl Bitcoin hareket yaptıktan sonraki olay önemli. Hangisi çıkacak, hangisi fırlayacak. İnşallah bunları sizlere de paylaşacağım. Gruptaki arkadaşlarımızla ilgili çalışmalarımızı biraz ertelemiş oldu. Çünkü bu BTC'nin aşağı inmesi. Ve tekrar söylüyorum arkadaşlar, benimle irtibata geçmek isteyen arkadaşlar aşağıda videonun açıklama bölümünde Instagram'dan ulaşın. Bakın video altına yazdığınız mesajlara bazı arkadaşlarımızı ben engelledim, onları kanaldan siliyorum ama sanki benden gelmiş mesajmış gibi size haberi mesaj yapıp WhatsApp gruplarına davet etmeye çalışıyorlar. Benimle yakından uzaktan alakası yok. Video altındaki açıklama bölümüne dikkat alın. Çünkü o açıklama bölümünü hiç kimse değiştiremez. Sadece kanal sahibinin yazdığı yazılardır. Başkası müdahale edemez. İşte asıl yerim benim orasıdır. Şu an için söyleyeceğim arkadaşlar, Bitcoin şu an için olumlu ve günlükteki mumu gece kapanışında da yeşil yakarsa yukarı yönlü hareketini sürdürebilir. Ama kıramazsa, hani tekrar kırmızıya dönerse ne olur? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kıramazsa tekrar kırmızıya dönerse aşağıda 38.700'ler, 37.200'ler, 36.000'lere kadar tekrar temas ettirmeleri söz konusu olabilir. Bakınız daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bitcoin'in hani artık ölü yeri, yani en berbat yeri diye tabir ettiğimiz yeri inşallah oraya getirmezler. Orası çok kötü arkadaşlar. Orası çok kötü. Altcoin'leri mahveder. Bitcoin de mahvolur bu arada, onu söyleyeyim. Hani getirirlerse şu an 36.000 bandına tekabül ediyor. 36.000'leri getirebilirler. Daha altı yok mu hocam? İsterlerse daha altına da getirirler arkadaşlar. Altını tekrar çiziyorum. Biliyor musunuz? Bu durum sizin canınızı sıkıyor. Yani böyle bir şey duymak da insanın canını sıkar. Daha altı nedir ya, bıktık artık dediğinizde ben de duyuyorum, biliyorum. Biz de aynı sizle aynı duyguları paylaşıyoruz. 33.000 bandına kadar da getirebilirler. Ama Buradan sonra arkadaşlar start verdikleri zaman bakın. Şu start verdikleri zaman bu hareketten sonra artık o kıramadığı 37.000 bandını kırdıracaklar. Onu söyleyeyim. Bu neye işaret? Özür dilerim, 37.000 bandı dedim. 47.000 bandları kırdıracaklar. 47.000 bandından sonra hedefimiz 56.000'ler, 55.000'lere kadar, yani şurada çizdiğimiz trend çizgisine kadar gidecek olmasıdır. Yukarıdaki dirençleri bile vermedi. Bizim burada beklentimiz yukarı atması ve şu anda günlükte olumlu arkadaşlar. Günlükte gayet olumlu. Yani yukarı atacak gibi görülüyor. Bu da altcoin'leri olumlu şekilde yansıyacaktır. Yani moral bozacak bir şey yok. Allah herkesin sağlığını taslamaya etsin. Sağlıktan noksan bırakmasın. Para dediğiniz olay eninde sonunda kazanılır. Yeter ki üzerine birazcık da sabır ilave edin. Sabır koyun. Ama yaptığınız para kaybetme sebeplerinden biri de şimdi Bitcoin aşağı geldi. Hocam ben sattım, beklemeye kaldım. Ya 2000 dolarım zararım vardı. 5000 dolar zararım vardı. Sattım. Aşağıdan alacağım. Aşağıdan aynı kripto alırsan sıkıntı yok da farklı bir şey alırsan işte o zarar zarar haline yazmış oluyor arkadaşlar. Ha burada bekleyen ne olur? Eninde sonunda çıkacak. Başka gideceği yeri yok arkadaşlar. Aşağısı yukarısı çıkacak. Burada birazcık daha silkeleme yaparlar. En kötü yerinde söyledim zaten getirecekleri. Eninde sonunda o hedefe gidecek ve kar alacaksınız. Ama bazen de baktığınız aşağıda ortalama düşürecek paranız da yok. Ekrana bakıp da canınızı sıkacak bir duruma gerek yok arkadaşlar. Bırakın ekranı, bakmayınız. 3 gün 5 gün bakmayınız. Yeter, bakmayın. Canınızı sıkacak bir durum değil bu. Gerek yok. Hani siz ekrana bakınca, canınızı sıkınca, moralinizi bozunca ne yukarı çıkıyor ne aşağı iniyor. Fark eden bir şey olmuyor. O yüzden dolayı da değiştiremeyeceğiniz şeyler için endişe etmenize gerek yok. Bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Takipte kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Özellikle bildirimleriniz açık olsun. Farklı alanlardaki çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.